Teşekkürler.
Rica ederim. Hoşça kal Murat.
Görüşürüz. Ee, nereye gidelim?
Bana mı soruyorsun?
Evet.
Davet sahibine bak. Hazıra konmaya çalışıyor.
Hey profesör, burayı hatırladınız mı?
Nasıl geçti toplantı?
İyi. Yoğun. Sen ne yaptın?
Hiç. Zeynep'le sohbet ettik.
Zeynep'le sohbet mi ettin? Ne konuştunuz?
Bir sürü şey. Sen Zeynep nereli biliyor musun?
Bilmem. Nereli? Edirne.
Hı hı.
Bolu.
Sinop.
Hmm.
Kaç yıldır yanınızda çalışıyor?
Galiba iki üç sene oldu.
Hı. Tam olarak bilmiyorsun yani.
<laughs> Tam olarak hatırlamıyorum.
Allah Allah. Bu kız sence dekor mu?
Yo. Anlamadım.
Neden insan yerine koyup kimse konuşmuyor bu kızla?
Niye? Konuşuyoruz ya.
Tabii. Zeynep şunu getir, Zeynep bunu getir. Zeynep kahve var mı? Bu mu konuşma?
Haklısın. Hiç böyle bakmamıştım.
Ama bakman lazım Ömer. Bu kızla aynı evde yaşıyoruz.
Doğru.
Aç mısın?
Hem de nasıl.
Hadi gel sana yiyecek bir şeyler hazırlayayım.
Hadi hazırlayalım.
Mutfakta yer misin?
Olur.
İyi.
Nalan, ne yapıyorsun sen burada?
Seni bekliyordum.
Özlemişim seni.
Özledin mi? Hiç belli olmuyor. Aslında ben sana çok dargınım. Başıma neler geldi duymadın mı?
Evet duydum, geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Bu mu? Beni aramadın, sormadın. Ne haldeyim ilgilenmedin.
Kerem'den aldım haberlerini.
O kadar mı? Yeter mi yani? Gizlice odama gelip koluma nazar boncuğu takan da sen değilsin o zaman. Ama gerçekten bir ara beni unuttun sandım.
Niye? Çünkü şebeleksin.
Seninle didişmeyi özlemişim gerçekten.
Senin için çok korktum Nalan. Dikkatli ol, tamam mı?
Bana bir şey olmaz, merak etme. Kendine iyi bak. Seni çok seviyorum.
Sen de kendine iyi bak. Ben de seni çok seviyorum. Nereye? Okula mı?
Hı hı.
E gel bırakayım seni.
Tamam.
Girebilirsiniz.
Bana yardım et.
Tamam. Ne istiyorsun?
Hangisi sence?
Nerede giyeceksin?
Şu ünlü tanıtım gecesi var ya.
Ha tamam, bugündü değil mi? Bu çok hoş. Ama birini etkilemek istiyorsan bence bunu giy.
Yok öyle biri. Olsa?
Murat gelmiyor mu?
Geliyor. Onunla gideceğim zaten.
Demek varmış etkileyeceğin biri.
Bilirsin. O ne giysen beğenir.
Sen de bundan pek hoşlanmıyorsun.
Bazen biri seni zorlasın istemez misin?
Dozunda olursa evet. Ama aşırıya kaçarsa dünyan kararabilir. Hatta doğduğuna pişman olabilirsin.
Ne tuhaf. Ben çatışmayı seviyorum. Neyse. Sen şimdi bu mu diyorsun?
Evet.
İyi o zaman. Bunu giyerim. Hoşça kal.
İyi eğlenceler.
Abi sen geç kalmadın mı?
Hemen çıkacağım. Ne oldu senin iş?
Dava açıldı.
Al Yılmaz.
Sağ ol anacığım.
Bu ne titizlik böyle?
Ha, benim de dikkatimi çekti.
Anacığım siyah çoraplarımı bulamıyorum.
Oğlum yerindedir. O sana bakıyordur da sen onu görmüyorsundur mutlaka.
Bu gece kendini aşmışsın Filiz.
Teşekkür ederim. Ceyda'yı da alacağız biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Biz o zaman gençtik Ekrem. Sen dünyada var Yok muydum bilemiyorum. Müthiş bir şarkıcı.
Merhaba Leyla Hanım.
Merhaba Yılmaz, nasılsın?
Teşekkür ederim.
Bu ne şıklık böyle?
Sağ ol abi. Ortama uymak için uğraştık biraz.
Güzel uymuşsun.
Neler söyleyeceksiniz bize bu akşam?
Çok iyi şarkılar hazırladım. Bakalım beğenecek misiniz?
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz, buyurun.
Her şey ne kadar güzel görünüyor değil mi?
Buyurun efendim.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
Merhaba Filiz Hanım.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Sizi gecenin yıldızıyla tanıştırayım. Leyla. Leyla, Filiz Hanım da bu gecenin mimarı.
Çok memnun oldum. Bence gecenin yıldızı sizsiniz.
Teşekkür ederim.
Çocuklar hazır olun. Bu gece Leyla'dan çok güzel şarkılar dinleyeceksiniz.
Ben asıl bunun için geldim biliyor musunuz?
İnşallah sizi hayal kırıklığına uğratmam.
Ne demişler? Fazla alçak gönüllü olma, sahi sanırlar.
Beğendiniz mi oteli Murat Bey?
Evet. Çok güzel görünüyor.
İstersen sonra seni gezdiririm. Odaları görmen lazım, çok şık. Hele terası asla kaçırmamalısın.
Tamam. Gezeriz.
Filiz Hanım sayenizde her şey çok güzel oldu.
Leyla Hanım, programınız başlıyor.
Ben izninizi istiyorum. Program başlıyor.
Yılmaz gelecek mi?
Hı. Kemal abiyle bir otelin açılışına gittiler.
İyi bir adama benziyor bu Kemal Bey. Cana yakın, hoş sohbet.
İyi bir ayrı abi. Gerçi ben başta biraz huylanmıştım ama.
Hayda. İçkiyi bırakmamış mıydı bu Cemil ya?
Bırakmıştı tabii. Ortalıkta gözükmüyordu.
Cemil. Ne yaptın sen oğlum? Ne bu halin ya?
Boş ver. Fahriye boşanma davası açmış Salih. Bugün mahkemeden celp geldi.
Kim için bırakacağım içkiyi ben Salih? Boş ver.
Kendin için bırakacaktın Cemil. Kim için olacak? Sadece kendin için.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.